Yine sağlıktan bir haber. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde kısırlığa kök hücre yöntemiyle çare bulunması için çalışmalar yapılıyor. İşte bu yöntemle anne adaylarındaki düşük yumurta rezervlerinin kök hücreyle arttırılması hedefleniyor.
Yumurta azlığı sebebiyle gebe kalamayan anne adaylarının kök hücre yöntemiyle tedavisi için bilimsel çalışmalar yapılıyor. on dokuz Mayıs Üniversitesi Kök Hücre Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde araştırmacılar bu yöntem üzerinde çalışıyor. Merkezde hastaların farklı dokularından alınan kök hücreler izole ediliyor.
Kök hücreler şu anlamda önemli. Belirli hastalıkların tedavisine yönelik hala önemli bir umut ışığı olarak devam ediyor.
Araştırmalar başarıyla sonuçlanırsa kısırlık ve kanser gibi nedenlerden dolayı çocuk sahibi olamayan hastaların son bulması amaçlanıyor.
Yumurta azlığı yaşayan kadınların anne olma ihtimali çok düşük. Çalışmalarla yumurta rezervlerinin artırılması amaçlanıyor.
Çaresiz hasta grubumuz var. Özellikle yumurtalıklarında erken yaşlanma olan ya da bizim e, yumurtalık rezervi düşük dediğimiz hastalar bizi oldukça zorluyor ve bizim amacımız e, bu hücreleri yerine koyabilecek veya bu hücrelerin daha e, yavaş bir şekilde yaşlanmasını sağlayacak e, kök hücre desteklerini bulmak.
Araştırmalar çocuk hasreti çeken birçok aileye kök hücre yönteminin çare olması umuduyla yürütülüyor.